Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesindeki bir düğünde havaya ateş edilmesi sonucu merminin isabet ettiği 19 yaşındaki genç kız maalesef ki hayatını kaybetti. Olay sonrası Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak açıklama yaptı ve 5 kişinin gözaltına alındığını belirtti.
Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesine bağlı Yaban Mahallesi Gezdik mezrasında cumartesi akşamı gerçekleştirilen bir düğün sırasında havaya ateş edilmesi sonucu 19 yaşındaki Reyhan Sağ hayatını kaybetti. Olayın hemen ardından jandarma tarafından başlatılan çalışma ile fail kısa sürede yakalanırken Vali Hasan Şıldak yaşanan acı olayla ilgili değerlendirmede bulundu. Vali Hasan Şıldak ilgili adli işlemlerin başlatıldığını duyurarak şunları söyledi.
Sizin de ifade ettiğiniz gibi Viranşehir ilçemizin Yaban Mahallesi'nin Gezdik mezrasında akşam saatlerinde açık alanda yapılan bir düğün esnasında bir kişinin yine sorumsuzca davranarak havaya ateş etmesi neticesinde bir genç kızımız 19 yaşında hayatın çok erken bir evresinde maalesef hayatını kaybetti. Ambulansla il merkezine nakledilirken kurtarılamadığı bütün müdahalelere rağmen. Şimdi bu olayda yine bir düğün söz konusu, bir kutlama düğün esnasında 5 kişi aslında havaya ateş ediyor. Jandarmamız burada görüntü kayıtlarından tespit yapıyor. 5 kişinin biri bu fail olan 23 yaşındaki yine genç bir insan. Bir başkası düğün sahibi, iki de güvenlik korucusu var. O bölgede görev yapan, bizim adımıza görev yapan, güvenliği sağlamakla görevli bu insanlar uzun namlulu silahlarla, kendi silahlarıyla ateş ediyorlar. Dolayısıyla 5 kişinin bu olaya karıştığı ancak failin belirlendiği durum söz konusu. 5'i de yine jandarmamızın çalışması sonucu tespit edilip bugün fail de yakalanarak 5'i de gözaltına alındı. Hepsiyle ilgili adli soruşturma başlatıldı Cumhuriyet Savcılığımız tarafından. Bunun ötesinde biliyorsunuz valiliğimizin bazı genel emirleri var. Bu genel emirler gereğince bu tür yerlerde zaten silah atılması idari olarak da yasaklanmış durumda. Buna istinaden de 5 kişiyle ilgili idari para cezası uygulaması yapıldı. İlave olarak güvenlik korucularının hemen kaymakamlığımız tarafından görevden uzaklaştırmaları işlemi gerçekleştirildi ve haklarında idari soruşturma açıldı. Soruşturma yürüteceğiz. Netice itibariyle yine buradan ben bu olay vesilesiyle hem bunu kamuoyuyla paylaşmak, üzüntümüzü ifade etmek hem de vatandaşlarımıza tekrar seslenmek istiyorum. Sevgili Şanlıurfalılar, Büyük küçük hiç kimseyi ayırt etmeksizin hedef alan bu tür bilinçsiz, sorumsuz hareketlerin nelere mal olduğunu artık her geçen gün çok daha iyi anlıyoruz. Kaybettiğimiz bir vatandaşımız daha bizi üzüntüye boğdu. Ama bu çok basit, yapılmaması gereken çağ dışı hareketlerin artık sona ermesi gerekiyor. Ancak giden can geri gelmemektedir. Dolayısıyla bu davranışları artık sonlandırmak durumundayız. Şanlıurfa'nın adıyla bunların yan yana gelmemesi gerekir.